Sizlere yalnızca olumsuz ve kötü haber vermek istemiyorum. Geçtiğimiz haftanın kuşkusuz morallerimizi düzelten en büyük haberi sevgili Fenerbahçe'mizin, Fenerbahçe basketbol takımının EuroLeague şampiyonu olmasıydı. Şampiyonluğa giden yol kolay değildi. Bütün Türkiye'nin yüzünü güldüren, Fenerbahçeli olsun olmasın milli bir gurur ve sevinç yaşatan bu yolda inanın çok çileler çekildi. Peki neler çekildi? Gelin yakından bakalım. Önce Efes Pilsen,
Veriyoruz ama kupayı alıyoruz. Türkiye Avrupa'da ilk kupasını alıyor bir takım olarak.
ardından Beşiktaş,
Tebrikler Beşiktaş. Teşekkürler siyah beyazlara.
Galatasaray ve sonunda Fenerbahçe.
Bir nefes aldığım her an, sen bir özlem içimde hep buram buram.
Türk basketbolu ilk Avrupa zaferini 96'da Anadolu Efes'te kazandı. Makedon efsane Peter Naumoski'nin önderliğinde Avrupa'nın 2 numaralı kupası olan Koraç Kupası'nı İtalyan Stefanel Milano'yu geçerek kazandı. Bu kupayla Efes Türk basketbol tarihine ilk büyük başarısını kazandırıyordu. Türkiye'de basketbolun kitlelere yayılması 12 dev adamla birlikte başlamıştı. 2001 yılında Türkiye'de düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda İbrahim Kutluay'lı Türkiye takımı Avrupa ikincisi oldu.
Yani şunu bir kabul edelim. Türkiye basketbolda dünyada sayılı ülkelerden biri. Ha zaman zaman hak ettiğimiz ya da olmamız gereken yerde olamıyoruz. Başarısı mesela son 10 yılda milli takım performanslarına bakarsak işte iki tane 15 yılda son iki tane bir Avrupa bir dünya ikinciliğimiz var. Bir yarı finalimiz var. Ama mesela yarı finalde olmamız gerekirken de ikinci turda elendiğimiz 2007-2005 Avrupa şampiyonaları da var. O yüzden biraz beklentilerin dışında inişli çıkışlı olduğumuz için tam olarak yerimizi anlamıyoruz ama yerimiz belli. Biz dünyanın en iyi 10 basketbol ülkesinden biriyiz. NBA'ye verdiğimiz oyunculara bakarsanız, milli takımın başarılarına bakarsanız, kulüp takımlarının başarılarına bakarsanız. Ha, devamlılık konusunda bir sorun yaşıyoruz. Orada daha fazla organizasyonun ve daha fazla devamlılığın altını çizmek lazım. Ama bu başarıların aslında daha sürekli olması ve daha yoğun olması gerekiyor. Ama onun dışında şunu baştan kabul edelim. Biz dünya çapında çok değerli bir basketbol ülkesiyiz.
Ardından basketbolda ilgi günden güne arttı. Bir süre kulüp bazında başarı gelmedi. 2010 yılında 12 dev adam Türkiye'de düzenlenen Dünya Basketbol Şampiyonası'nda finale kaldı. Amerika'ya yenildi, dünya ikincisi oldu. Bundan sonra hem kulüplerin hem sponsorların desteğiyle erkek basketbolunda başarı ardı ardına gelmeye başladı. Türk basketbolu erkeklerde 2. Avrupa Kupası'nı Beşiktaş'ta elde etti. Beşiktaş 2011-12 sezonunda Avrupa'nın 3 numaralı kupası FIBA Euro Challenge Kupası'nda şampiyonluğa ulaştı. Galatasaray Odea Bank erkek basketbol takımı ULEB Avrupa Kupası'nın finalinde Fransa'nın Strasbourg ekibini geçerek kupayı müzesine götürdü.
Omuz omuza, evde, sokakta, Abdi İpekçi'de. Şampiyon Galatasaray. Euro.
Bu iki kupayı da Ergin Ataman kazandı diyebiliriz. Ve Fenerbahçe. Önce Türkiye'nin en büyük gruplarından Ülker grubuyla uzun soluklu bir sponsorluk sözleşmesi imzaladı. Ardından da 15.000 kişilik Sport Arena adında Salon Fenerbahçe'yi kazandırdı. Her şey tamamlandı. Taraftar, kulüp, ekonomik imkanlar, artık başarının ayak seslerinin duyulmasının sırası gelmişti. Fenerbahçe'de son 2 yıldır Avrupa'nın en büyük kupası olan EuroLeague'de Final Four adıyla bilinen dörtlü finallere kaldı. 2015 yılındaki İspanya'daki Final Four'da Madrid'e elenerek kupaya veda etti. 2016 yılında kuşkusuz daha hırsla Final Four'a hazırlanan Sarı Lacivertli ekip bu sefer Berlin'de dörtlü finale kaldı. 2016'da Berlin'de oynadığı final maçında CSKA Moskova'ya kaybetti ve ikinci oldu.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa.
Bunun arkasında çok uzun süreden beri yatan bir vizyon var. Bir kere üçüncü defa bu oluyor. Yani Madrid'de Final Four'u oynadı. Ertesi yıl Berlin'de oynadı. Ertesi yıl burada oynadı. Berlin'de ben oradaydım. Berlin'de son saniyede kaybettik ve hakemin hatası yüzünden kaybettiğimiz maçtı. Hakkımızdı bizim. 20 sayı geriden geldik. Şimdi burada tabii ki Aziz Yıldırım'ın vizyonunu hiç unutmamak lazım. Yani Türkiye'de futbol kulüplerinin büyük parasal sıkıntılar çektiği bir dönemde basketbola para yatırdı. Bu kolay bir şey değil yani. Çünkü asıl para her zaman futboldan geliyordu. İkincisi gitti doğru insanı buldu. Yani Avrupa'nın bir numaralı koçunu getirdi. Bu futbolda Mourinho'yu getirmek gibi bir şey yani. Guardiola'yı getirmek gibi bir şey bu. Onu getirdi. Ve o hocaya güvendi ve o hocaya olan güvenini her saniye hissettirdi. Bütün takım arkasında oldu ve sonunda bir de buna şunu eklemek lazım. Murat İlker'in Bu Ülker Arena'yı Ataşehir'deki yaptırması, yani 15 bin kişilik bir arena yaptırmak orada bir vizyon meselesiydi bu. Bütün bunlar buraya gelince böyle bir başarı ortaya çıktı. Ama bütün bunların ötesinde çok başka bir şey de var. Fenerbahçe müthiş bir basketbol seyircisi yarattı. Bu basketbol seyircisi sahaya gittiğiniz zaman, arenalara gittiğiniz zaman anında görüyorsunuz o oyun seyircinin kalitesini falan. O nedenle yani bugün eğer Avrupa'da basketbol gelişiyorsa emin olun bunu yani böyle bir abartmayla söylemiyorum. Bunda Fenerbahçe'nin de çok büyük bir rolü olacak. Geçenlerde Fenerbahçe Kulübü'nde basketbol maçlarını izleyen bir taraftar arkadaşım var. Üniversite öğretim üyesi bir arkadaşım, doktor. Bana şöyle bir şey söyledi. Fenerbahçe dedi büyük takım hüviyeti kazandı dedi. Hakikaten büyük bir takım hüviyeti kazandı. Yani ben şaşırıyorum. Ben çok heyecanla maç seyreden bir insanım. Yani 20 sayı geriye düştüğü maçları çevirebilip geriye gelen bir takım. Oyuncuların duruşu, karakteri, her şeyiyle Fenerbahçe büyük takım hüviyetine geldi. Yani artık şunu diyebilirim, Avrupa'da bir Manchester United, bir Barcelona, bir Real Madrid neyse Fenerbahçe de Euroleague'de böyle bir takım haline geldi.
Ve bu yıl dörtlü finaller İstanbul'daydı. 4 final mücadelesi de birbirinden zor geçti. 3 Türk takımı Fenerbahçe, Anadolu Efes ve Darüşşafaka Final Four için mücadele ettiler. 3 Türk takımdan sadece Fenerbahçe kaldı. Ardından Olympiakos, CSKA Moskova ve Real Madrid Fenerbahçe ile beraber karşılıklı maçlara geçtiler. Fenerbahçe ilk maçında Real Madrid'i geçti ve final zamanı geldi çattı. Finalde rakip Olympiakos'tu. Zorlu geçen maç sonrasında Fenerbahçe Avrupa'nın en büyük kupasını müzesine götürdü.
Bu güzel büyük ailenin parçası olmak benim için çok ayrı bir gurur ve heyecan. İkincisi, Türkiye Cumhuriyeti'ne mükemmel bir kupa getirdik. Avrupa'nın en büyük kupasını getirdik. Fenerbahçe ailesi ve Türkiye olarak inanılmaz mutluyuz. Bekliyor muyduk şekline gelirsek zaten özellikle ben takıma 2 senedir katıldım. Bu ikinci senem takımda. Çalışmalarımız geçen sene kaybettiğimiz acı bir final vardı. Acı bir tecrübe edindik o şekilde. Ve hatalarımızdan ders çıkartıp sayfayı çevirip yeni sezona her şeyi sil baştan başladık. Geçen seneyi unutup. Dolayısıyla çok değerli, güzel bir sezon geçirdik. Taraftarımız zaten inanılmaz bir destek oldu bize. Yani bizim bu yaptığımız işte taraftarımızın inanılmaz desteği, baskısı olmasa zaten birçok maçı yani çeviremezdik, kazanamazdık. Kupada herkes eşitti. Kupaya daha önceden 2012 yılında yine İstanbul'da düzenlenen organizasyonda Olympiakos kazandı. CSKA geçen senenin şampiyonu. Real Madrid hatırı sayılır şampiyonlukları var. Çok iddialı bir ekip ve biz vardık. Dolayısıyla herkesin şansı eşitti ilk başta.
Ancak biz taraftarımızın inanılmaz desteğiyle, halkımızın inanılmaz desteğiyle, o özgüvenle inanılmaz bir iş başardık sahada ve ülkemize, Türkiye Cumhuriyeti'ne mükemmel bir kupa getirdik. Bizim takım ruhu, takım iletişimi, biz bir aile gibiyiz. Taraftarımız, başkanımızdan başlayarak en alt kademedeki çalışanımıza kadar seyircimizle bir bütün olarak bir aileyiz. Onun için takım ruhundan bahsetmek gerekirse biz bir aileyiz her şeyden önce ve inanılmaz iyi iletişimimiz var takım içerisinde. Herkes birbirinin sahada ne iş yapacağını biliyor. En başta sahada her şeye hakim olan bir koçumuz var. Kendisinin başarılarını saymamıza hiç gerek yok. Dolayısıyla bize sahada bu kadar güzel şeyleri eğitip öğreten başımızda iyi bir antrenör varken, güzel bir organizasyonumuz, başkanımızın da önderliğinde mükemmel bir organizasyonumuz varken seyirci desteğini arkamıza alıp mükemmel bir aile bütünlüğü sergileyip sonuca ulaştık. Bu şekilde özetlersek oluşumu, kupa sürpriz değil derim. Ancak çok ciddi bir emek var içerisinde ve bu emeğin karşılığı olarak kupanın gelmesi müthiş bir tatmin duygusu.
Bu başarıda kuşkusuz en büyük pay sahibi Avrupa'nın en iyi koçlarından biri olan Obradoviç oldu.
Eşsiz aşkısın, her yerde her zaman yanım.
Her şeyden önce belli prensiplerin çok fazla altını çiziyor. Ve şimdi bir plan yapıyorsunuz ve bu plana uymak için bütün herkesi inandırıp artı o planın detaylarını, inceliklerini herkese tek tek işliyorsunuz. Bu takım geçen sezon başında bu yapıyı kurduğu zaman Udoh Vesely eksenli bir takım kurulmaya çalıştı ve savunma eksenli. Şimdi bu genelde dünya basketbolunun gittiği trendin biraz dışında. İki uzunlu bir düzeni kurmak hiç kolay değil. Bu düzeni kurarken Udoh ve Vesely'nin özverisine, onların çabukluğuna ve takımın onların etrafında şekillenmesine güvendik. Bunu ama şimdi bir plan yaptığınız zaman bunu takıma tam olarak anlatmanız lazım. Ve tam olarak inandırmanız ve %100 onlardan geri dönüş almanız lazım. Ha, bunu yapabilecek kapasiteleri de olması lazım. Kapasite olduğunu gördü. Fakat bu kapasiteyi çıkarmaları lazım. Şimdi bakıyorsunuz Vesely, Udoh, Kalinic ki Final Four'da en ciddi rol alan 3 oyuncu ve Bogdanovic geldikleri noktadan çok başka bir noktadalar. Fenerbahçe Obradovic'in geldiği noktadan çok başka bir noktada. Yani Obradovic bir sihirbaz değil. Ama iyi bir planı olan, bu planı uygulamak için müthiş bir enerjisi olan, insanları buna inandırabilen gerçek bir lider. Sonuçta ortada zaten. Udoh Vesely eksenli bir takım kurup bu ekseni ve bu savunma korkutuculuğunu hem kendi takımına inandırdı hem rakiplere empoze etti. Fenerbahçe'nin bu Amerikalıların bravado diye bir sözü vardır. Böyle bıçkınlık diyorum ben ona. Bir bıçkınlığı var sahada. Yani sahaya çıktığı zaman kendi de inanıyor iyi olacağına. Rakibe de hadi bakalım karşıma gelin diyor. Bu Obradovic temelli, yani her şey Obradovic değil ama temeli Obradovic'ten kaynaklanan bir takıma getirdiği hava. Hem bunun altyapısı var, doğru bir plan var, hem o planın inanmışlığının getirdiği hava var.